Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir montajın sonundayız. Ankara Yeni Mahalle Mahallesi'nde. Arkadaşlar bugünkü cihazımız on bir litre demir döküm şofben montajı. Şöyle şofbenimizin montaj bağlantıları, bir metre ilave bacamız gitti. Şöyle e, şofbeni taktığımız yerde arkadaşlar bu alt dolabın seviyesinde üst dolabımız da vardı. Onu söktük. Sonradan tekrar e, arka bölmesi, iç haznesi kesilerek dolap yerine takılacak. Şofbenimiz de dolap içinde kalacak. Başka takacak yerimiz yoktu. Mutfak bayağı bir karışık, yoğun eşyalar var. Şöyle şofbenimizin montaj bağlantıları. Doğalgaz borumuzu karşıdan şöyle üstten alarak ocağımızın borusunu falan da yeniledik. Eski şofbenimiz vardı burada. Onu sökerek su boruları da böyle karışıktı, patlamıştı. Elimizden geldikçe yeniledik. Zaten burada eski mevcut su boruları vardı. Buraya kadar evin tesisatını dışarıdan çekmişler. Biz sadece köşeden itibaren kapının arkasından şöyle aşağıdan alarak kırma dökme yapmadan e, dolabın altından mermeri delerek şöyle montaj bağlantımızı yaptık. Yeni şofbenlerde zaten e, elektrik bağlantısı fişli. Şöyle doğalgaz bağlantımız. Gaz kaçağımız yok. İleride müşterimiz e, iyi insanlar eğer ki parke falan yaptırmayı düşünürlerse yeri kırarak ev tadilata girerse bu boruları buradan kapatacağız inşallah. Arkadaşlar böyle işlerinizde şofbende, kombide, tesisat işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan kesinlikle karar vermiyorsunuz. Her zaman söylüyorum, bizim için paradan önce siz önemlisiniz arkadaşlar. Müşteri memnuniyeti önemli. Sizi kazanmamız önemli. Büyümemiz için, beraber olmamız için siz. Yani istediğiniz cihazı e, alıp gönül rahatlığıyla işte cihaz bozulmazsa, az gaz yakarsanız, mutlu olursanız sizi kazanmışız demektir. İşçiliğimizde dört dörtlük yapınca müşterimiz abimiz. Abicim hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum Gökdeniz.
İyi günlerde kullan. Gerçekten güzel bir seçim. Zaten yüzde doksan dokuz müşterilerimiz demir döküm şofben tercih ediyor.
İyi ki sen geldin. Yani seni tanımıyoruz, görmüyoruz. Gerçekten böyle bak usta ender bulunur. Hem güzel konuşuyorsun, dostluk kazanıyoruz. Bir de elin de konuşmandan daha iyi çalışıyor.
Maşallah bir iki saatte ancak sürdü değil mi?
İnanamadım. Ben inanamadım. Bu akşama ederiz diye bekliyordum.
Aa, orası
Rüya gibi gördüm.
Abla merhaba, size hoş geldiniz. Gerçekten güzel bir seçim oldu.
harika.
Çok süper. Ellerine sağlık.
Harika, çok iyi, hemen olmuş.
Şöyle dediğim gibi kırma dökme yapmadan evet bacamız taktı.
Bacası da dışarıda.
Şu an kullanılır vaziyette.
Şahane.
Proje kas kaçağımız yok. Projemizde e, haftaya onaylanacak.
İşin ehli olunca öyle.
Garantimiz başlayacak.
Ee, video çekiyorum, YouTube'a atıyorum. Müşterilerimiz görsün diye nasıl oluyor böyle kırma dökme olmadan. Dediğim gibi Ankara'da bu işte kesinlikle bizden fiyat ve teklif almadan kombi işi tesisat işlerinde
Kombi şofben. Bende yok da. Evet, öyle bir şey olursa ha- senden alırım numara.
bizden de fiyat almayı unutmayın. Arkadaşlar videomu izleyen arkadaşlar lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmuyoruz.
Mehmet Bey'i çağıralım.
Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Şuraya yine o zaman.
Kendinize iyi bakın. Ankara'dan bol bol selamlar.